Lillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşim, bugün Bakara suresinin 31. dersini işlemek suretiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün inşallah 196. ayetten 197. Ayete kadar gireceğiz. İki ayet inşallah. Evet. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Allahümme amin ya Rabbel alemin. Dedik ki ve enfiku fi sebilillahi ve la tulqu bi eydiyekum ila tehluke ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ey müminler, Allah yolunda infak edin. Allah yolunda infak edin. Hani Yüce Rabbinizin size vermiş olduğu maldan veriniz. Vallahi zamanında ve yerinde verilmeyen bir mal teneke parçasından hiçbir değeri yoktur. Allah sana bu malı verdiyse infak etmen için. Tamam. Ve la tensa nasibeke mined dünya. Dünyadan nasibini, kısmetini unutma, ye iç ama gerektiği yerde Allah yolunda harcamayı bil. Ve enfiku ve la tulqu bi eydiyekum ila tehluke. Cihattan geri kalarak sakın ola kendinizi tehlikeye atmayın Allah diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh nasıl bütün malını getirdi? Değil mi? Ordu donatılacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haber saldı. Hazreti Ebu Bekir bütün malını getirdi. Dedi ki ya Ebu Bekir, çocuklarına ne bıraktın? Dedi ki ya Resulallah, önce Allah sonra seni bıraktım. Ya. Ve enfiku. Ömer malın yarısını, Osman üçte birini getirdi. İşte ve la tulqu bi eydiyekum ila tehluke. Cihattan ayrı kalarak sakın kendinizi tehlikeye atmayınız. Ve ahsinu, aynı zamanda ahsinu, en güzel bir şekilde infak edin. En güzel bir şekilde işinizi yapın. Muhakkak ki innallaha yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri sever. Sever. En güzel bir şekilde yapın. Bu din olsun, dünyevi olsun. Şimdi bir iş olduğu zaman özellikle bozuk bir iş kim yaptı? Hasan yaptı. İyiyse Hans yaptı. Değil mi? Onu ve ahsinu. En güzel bir şekilde işinizi yapın Allah diyor.
Şimdi hac konusuna geldik. Ve etimmul hacce vel umrete lillah. Hac ve ömreyi Allah için yapın. Hac farzdır, ömre sünnettir. Ama hac kime farzdır? Muktedir olanlara, parası olanlara. Bakınız, farz olmasına rağmen fakirlerden sakıt oluyor hac. Peki bu hac ve ömreyi kim için yapacağız? Allah için yapacağız. Ve etimmul hacce vel umrete lillah. Lillah. Gösteriş için değil. Bazı zenginler var. Her sene diyor ki ben her sene gidiyorum. Böyle ballandıra ballandıra anlatır. Anlatma kardeşim. Niye anlatıyorsun? Ha? Gittin tamam, Allah razı olsun. Anlatma bari. Birçok gösteriş için gidiyor. Birçok. Ben iyi biliyorum. Döndükten sonra evine haccen mebrur ve zenben mağfur ve ticaretun len tebur. La ilahe illallah böyle yazar Muhammed. Niçin? İşte hacdan dönüş belli olsun diye. Ve her yerde anlat. İşte ben geçen sene gittim, öbür sene gitti, ya işte gidecektim, işte filan filan kişiyi gönderdim. Deme kardeşim. İşte bu ibadetlere halel girerse, riyakarlık girerse bitti. Gümbürtüye gidersin. Değil mi? Lillah, Allah için olacak. Ve kimileri abilerim gördük. Hayatımız orada geçti. Kimileri Kabe etrafında Allah'a ortak koşuyor. Tavafta tavaf ediyor. Allah dostlarından istiyor. Ya gavs diyor. Ya hem Allah'ın evindesin hem de ona ortak mı koşuyorsun? Lillah, lillah. Allah için sadece onunla ortak koşma. La melekun mukarrab ve la nebiyyun mursel. Ona ne yakınlaştırmış olan bir melek ne de mürsel olan bir Resulün ortak koşulması Allah izin vermiyor. Kaldı ki evliya kim? Bu tevhiddir kardeşlerim. Vallahi tevhidi bozuk olan bir kişi Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Sakalı 70 metre olsa, şöyle olsa, gece gündüz Allah ibadet etse, Allah ortak koşuyorsa Allah bütün yapmış oldukları ibadetleri boşuna çevirmiş oluyor. Delil dinleyin. Kul de ki ey Resulüm, Kul hel nunebbi'ukum bil ehserine a'mala ellezine dalle sa'yuhum fil hayatid dunya ve hum yahsabuna ennehum yuhsinun sun'a. Dünya hayatında işlerin tezat olanların, kaybedenlerin, çürük olanların, kaybedenlerin kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Aman ya Rabbi, kimdir bunlar? Bunlar dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, zikirleri, yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir.
Ha, o zaman nedir? Lillahil vahidul kahhar. Sadece Allah için ibadetimizi yapacağız. El haliku li hadihil eşya huvel mustahakku lil ibade. Bu eşyaları yaratan kim ise ibadete hakkıyla layık olan ondan başka kimse değildir. O da Allah'tır. Tebareke ve Teala. Ve etimmul hacce vel umrete lillah. Allah için. Çünkü Allah niyetini biliyor. Değil mi? Allah Resulü ne diyor? İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetler göredir. Değil mi? Niyetin muhlis olacak. Tamam mı? Peki niyetimiz ihlaslı, Allah rızası için gittik. Peki yapmış olduğumuz ibadet sünnete uygun değilse makbul mudur? Değildir. Tek kelimeyle merdüttür. Makbul değildir. Yani ibadetin hem ihlaslı olacak hem yapmış olduğum bu ameller Kur'an ve sünnete uygun olacak. Kur'an ve sünnete uygun olmayan bir ibadet, ibadet değil, vallahi dalalettir, dalalettir. Tamam mı? İşte böyle. Kur'an ve sünnete uygun olacak. Ve etimmul hacce vel umrete lillah.